Anne acıyacak ama. Ben bayılacağımı hissediyorum.
Anneciğim yok, gittiğimizde inşallah gittiğimizde gör.
Anne bayılacağımı hissediyorum. İkidir bayılmadım, şimdi bayılacağım.
Direkt gidelim.
Hayır. Anne istemiyorum, vazgeçtim.
Anneciğim.
Sonra gelelim istemiyorum.
A few moments later.
Arkadaşlar kanalımıza videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar selam, merhaba herkese. Bugün özel bir gün, güzel bir gün inşallah. Çünkü neden? Tuana, bakın Tuana'yı giydirdik. Bugün Tuana'nın dikişleri alınacak inşallah, değil mi Eflin?
Evet.
Nasıl Eflin durumlar?
Kötü.
<laughs> Tuana bugün kendini daha hissediyorsun değil mi anneciğim? İnşallah daha iyi hissediyor.
Evet, daha istiyorum.
Daha iyi hissediyor. İnşallah dikişlerini de aldıracağız. Şimdi doktora gidiyoruz. Doktor bey alacak. Ameliyatını yapan doktor alacak dikişlerini. Yine her anı size çekeceğim. Sonuna kadar videoyu mutlaka izleyin. Ama ondan önce bir sürprizim var benim. Eflin ne? Aslında bu sürpriz Eflin'in babasının ve benim sürprizimiz değil mi Eflin?
Evet.
Tuana'ya biz bir geçmiş olsun hediyesi aldık. Arkadaşlar Tuana yandan görüyor ve çok meraklanıyor.
Hadi artık. Ben vereyim.
Sen ver anneciğim. Bir sandalye getirelim, ablan ayakta açmasın. Bu arada bu hediyenin ne olduğunu Zeybek ailesi YouTube Shorts'tan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar Zeybek ailesi Shorts'a gidip önce hediyeyi şöyle bir şuradan azıcık size gösterelim. Bakın şöyle bir hediye. Tuana tam göstermiyoruz. Shorts'a gelin ve bu hediyenin ne olduğunu YouTube Shorts'ta izleyin, olur mu?
Evet.
Zeybek ailesi Shorts'ta. Hadi bakalım o zaman Shorts'ta Tuana'ya bunu açtıralım mı Eflin? Ne oldu kızım?
Çok kötü kaşınıyor şu an.
Ay annem biraz daha sabret artık. Bir bakalım şöyle.
Of.
Arkadaşlar şu bandajların lekeleri o yandakiler. Bence iyileştiği için kaşınıyor, biliyor musun Tuana? Bana öyle gibi geldi. Bu arada arkadaşlar Tuana hediyesini çok beğendi.
Evet, çok beğendim. Teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey değil. Çok beğendi. Dediğim gibi YouTube Shorts'tan Tuana'nın hediyesinin ne olduğunu izleyebilirsiniz. Çok mu kaşındın demek ki? Yengeç gibi yürüyor Tuana. Bakın arkadaşlar yandan yandan. Yandan bakın, oturması böyle oturuyoruz. Of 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 of.
Kaşınıyor çünkü. Yoksa normal oturuyordum dün.
Of of of. Evet. Dikişlerimiz alınsın hayırlısıyla inşallah. Ağrı kesici vermedim ama nasıl durumlar?
Ağrımıyor.
İhtiyacım var mı anneciğim? Yok mu şu anda? İyi hadi inşallah bakalım. Eflin gel annem. Üzerine boya gelmedi değil mi? Bu arada arkadaşlar kızlar tabii sıkıldıkları için böyle bir etkinlik başlattı ikisi.
Gelmiş gibi.
<laughs> Bir gösterelim şöyle. Gidelim.
Ah.
Eflin.
Ah.
Anneciğim. Şöyle geldim. Hadi gel bir gösterelim arkadaşlar. Etkinlik başlattınız ya.
Oturanın şu da benim işte.
Evet, bunu Tuana böyle son halinde size yine başka bir videoda göstereyim.
Ben daha çizmedim.
Bu da Eflin'inkisi. Eflin çizmedi, sürpriz olsun.
Böyle minik bir şey yapmaya çalıştım ama olmadı.
Evet, tamam, sürpriz olsun, olur mu?
Tekrar çizeceğim.
Eflin onu aslında böyle şeyle hani flu kağıtlarla üzerine koyup da çiziliyordu.
Hı hı.
Öyle bir şey ablana sorabilirsin. O yapmıştı birkaç kez böyle. Hani ince kağıtlar oluyor ya, üzerine koyup şey çıkartıyor. Model çıkartıyor. Adını unuttum kartların. Neyse arkadaşlar, şimdi Mehmet'i arayalım. Artık biz çıkış için hazırlanalım. Çünkü saat bayağı bir ilerledi.
Miyiz annem? Evet.
Kabanlarımızı giyelim.
Yiyelim.
Hadi bakalım, baban gelmiş. Eflin sen giymişsin zaten. Tuana alabilecek misin annem kabanını? Eflin yardımcı olacak mı annem? Ya da durun arkadaşlar, Tuana'nın kabanı ben yine vereyim. Bana düştü iş. İş yine bana düştü arkadaşlar şuradan. Al anneciğim kabanını. Al bakalım.
Bak kedi oldu.
Şöyle tutsam giyersin değil mi? Çıkıyoruz arkadaşlar biz şimdi.
Torunun artık fıtığı geçti.
Fıtık değil annem artık. Ay, versene ablana şu kolunu. Şimdi dikişlerini aldırmaya gidiyoruz hastaneye. Eflin Hanım ne yiyorsunuz yolda? <laughs> Leblebi. Eflin leblebe yeme derdinde. Tuana'da da bir karın ağrısı başladı sanki.
Anne şu an çok kötüyüm lütfen.
Neden anne? Şöyle kamerayı çevirdim.
Çünkü babam dikişin nasıl alındığını anlattı.
Daha doğrusu Tuana çok merak ediyor şu anda dikiş nasıl alınır diye. Aklından nasıl hayaller geçiyor?
Çok kötü.
Böyle çekiverecekler gibi mi geliyor?
Anne hiç sus lütfen.
Öyle bir şey yapmayacaklar tabii ki Tuana.
Anne acıyacak ama. Huy, ben bayılacağımı hissediyorum.
Anneciğim yok, gittiğimizde inşallah gittiğimizde gör.
Anne bayılacağımı hissediyorum. İkidir bayılmadım, şimdi bayılacağım.
Yok yok, kötü hissetme. Leblebi verelim mi sana?
Anne leblebi. <laughs> Doktora da götür anne leblebi.
<laughs> Leblebi vereceğim. Leblebi vereceğim sana. İçtin mi annem suyunu? Eflin sen kapat artık. Eflin. <laughs> Neden gülüyorsun?
Benim için daha bir şey değil. Su içmek çok zor çünkü ben peçete de böyle vantuzlayarak içiyorum ya.
Niye?
Bunu <laughs> yapamıyorum.
<laughs> Bunu vantuzlayamıyorsun.
Ben vazgeçtim. Şuradan ben gideyim, sen çaktırma.
Anneciğim son artık şeyler. Yavaş sakin sakin yürü gel. Gel, nereye gidiyorsun? Hastane bu tarafta.
Anne.
Hadi. Gel. Bismillah. Hadi gir babanın koluna gir. Baban yine sana cesaret versin bence.
Hayır.
Aşkım cesaret isteyen birileri var burada. Gir kolunu.
Baba, anne hayır, babam beni elleme.
Heh. Hadi bakalım. Tuana son artık şey ne derler?
Tuana senden küçük veletler bile bunu yapabiliyor.
Son basamak mı?
Ya git ya. Aynen.
Yani veletler korkmuyorsa sen velet misin?
Sus.
En son buradan nasıl girmiştik Tuana, hatırlıyor musun?
En son buradan nasıl çıkmıştık hatırlıyor musun?
Çıkmamızı hatırlıyorum da girmemizi hatırla bu şekilde.
Ben
Çok böyle ameliyata giriş günüydü o gün, hatırlasana.
ağlıyorum.
Tedirginliklerim vardı, korkularım vardı.
Şimdi ben ağlayacağım da çaktırmıyorum hani.
Hatırladın mı?
Bayağı şu an sıkıyorum kendimi ağlamam.
Evet aşkım, direkt gidelim.
Ha, hayır. Anne istemiyorum, vazgeçtim.
Anneciğim.
Anneciğim bak kan alma yok, hiçbir şey yok. İnşallah korkacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi Tuana'nın karnını da gösteremiyorum üstü kapalı olduğu için. Şimdi dikişlerini alınacak sadece.
Ne olmuş orada? Orada bir şey olmuş.
Görmedim ki çekim yaparken.
Aa yok, ben yapamam artık, vazgeçtim. Anne kanacak mı?
Nasıl?
Yok, çok kötü.
Bir bakayım. Şöyle aç bakayım bir. Açık mı üstü? Göremedik hala biz ama.
Açık. Anne hayır.
Sonra bu tekrar günde keyfe kanka.
Tuana son aşama artık bu. Son aşama. Bitti, her şey bitti.
Yok yok.
Hocam onu da sargı yapmış.
Sonra gene çıkamıyor hastaneye.
Aa, böyle acıyor biraz. Anne bayılacağım.
Bayılmazsın, korkma. Aa, bitti bile.
Ya.
Gelme dedin ama.
Elini tut hayatım sen.
Hayır.
Tut tut tut.
Baba.
Hayatım acımayacak dedim ya.
Bak acımayacak.
Tamam işte bitmiş ya, bir tanesi gitti.
Şaka.
Hocam buraya için mi geldik Allah'ın aşkına?
Bak bak bitti.
Evet.
Bitti. Tutsana hayatım elini, tut diyor illa.
Tam bitti ki.
Ben tutuyorum.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Hı.
Tuana bu kadarmış.
Allah Allah.
Şaka.
Evet.
Ya bunun için mi korktum bu kadar?
Oha yok.
Evet. Bu kadarmış.
E biz hallederdik hocam evde.
Sen çekilecek zannediyordun değil mi?
Derdiniz tabii.
Çekilecek
İçimden bir şey çekecekler zannediyordum.
Değil mi?
Bitti mi? Kalkayım mı?
Bitti vallahi.
Bu iz için.
Bitti.
Anne, gülme krizi geldi.
Hayır, sen şimdi çok çok zor zannediyordun değil mi?
Yok canım ne olacak Allah.
Ama gerçekten kolaymış Tuana.
Çok yazılmıyor.
Ben de
Baba kaldır.
Yok, söylemesi.
<laughs> sen kaldım.
Babam bırak.
Tuana ben sana dedim sen de.
Ah, ah, ah.
Şey nasıl hocam? Burada görünmüyor.
Dur.
Kaldır artık.
Yok yok o
Bayılacağım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Baba bir kaldır lütfen ya.
Başlayalım. <laughs>
Havası kalmasın tabii.
Aynen, baba sürekli babada. Ama ben o dikişlerin gerçekten alınacağını düşünüyordum.
Anne
Ben de.
Asıl çek çek, ben de öyle düşündüm.
ben onu çek çek asıl.
Ben de öyle düşündüm.
Gerçekten. Ama hiç öyle bir şey yokmuş. Bir şey söyleyeyim mi? Kesti sadece değil mi?
Tuana bak ben sana demedim mi? Senden küçük veletler korkuyor.
Tuana kesildi sadece değil mi?
Sen niye korkacaksın demedim mi?
Sadece kesildi değil mi?
Korkunç.
Hiçbir şey olmadı. Ben tabii çekmekten göremedim de ne yaptıklarını.
İler.
Ne oldu peki?
Ne?
Sadece kesildi.
İpi kaldırdı şöyle kesti ipi.
Anne ben gördüm.
İpler kesildi ya, ben de öyle.
Değişik hissediyorum.
Evet ipi kesti sadece.
Artık böyle kendini iyi hisset, tamam mı? Düşünmemeye çalış. Bu iyileşeceksin artık. Krem süreceğiz sadece, tamam mı? Ay annem, çocuğun gözü yazık ne olmuş baksana onlar annem.
Tamam.
Hı?
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Tabii şu anda elini böyle tutuyor Tuana.
Tamam, sağ ol.
Neden?
Hadi bir.
Tişörtüne bulaşmasın diye mi?
Yani sanırım daha tedirginlikleri var biraz daha. Aynen aşkım, gördüm de biraz şey. Merhaba diyecektim de işi var sanırım. Şöyle hayatım, sizi baba kız yan yana bir alayım.
Yani hani nerede?
Bu hastanenin bir de burada bizim bir çekimimiz var. Ameliyata hani bakayım Tuana.
Oha.
Bakayım bakayım.
Resmen yarmışlar ya.
Tuana kesik büyük mü annem?
Resmen. Çok fena.
Çok büyük değil mi?
Çok fena. Çok fena. Geldik.
Gösterme.
Yok yok, iyileşecek. Bu kadar oldu, iyileşecek artık.
Değil işte, bir şey olmaz.
İyi olacaksın. Daha iyi olacaksın. İnşallah.
Sadece kremini süreceğim.
Evet, krem süreceğiz iz kalmasın diye. Bundan sonra elini tutmasan olur aslında ama.
Anne sus lütfen.
Tamam.
Şimdi bayılacağım.
Geçmiş olsun. <laughs> Evet.
Ne oldu ya? Ne ara geldik, ne ara gidiyoruz? Buna mı geldik?
Tuana'nın çektiler ipini.
Anne artık tam
Tamam,
Allah.
söylüyorsun lütfen.
söylemiyoruz artık. Evet.
Çok fena Tuana.
Evet.
Allah.
Anne.
Fenalaştı, fenalaştı.
Hadi biniyorum ben de arabaya, gidelim. Rahat hisset.
Fena.
Ne gibi hissediyorum dedin?
Hamur.
Hamur mu? Yok yok, iyi hissetsen. Şimdi kızların canı KFC istemiş. Evde mi yiyeceksiniz, paket mi yaptıralım?
Çekil.
Anne ikisi de aynı şey.
Sen vallahi sapıtıyorsun.
Ay <laughs> kafa yine benim kafam iptale geçti.
Yemin olsun sapıtıyorsun.
Eflin neden ceketini giymedin aşkım?
Anne sen söyledin ya.
Vallahi ben anlamadım.
Ama içeride çok durmayacakmışız. Hemen ablan alıp çıkacağız dedi ya.
Anne sen bana söylediğin için giymedim.
Ay kafam karıştı Eflin benim de.
Ne yapayım?
Vallahi ben de bilerek çıkmış.
Ben ne yapayım?
Haydi bakalım. AVM'deyiz, hadi bakalım. Orada. Hangisini istiyorsunuz?
Hamburger bir şey alalım.
El hala böyle Tuana'nın bu arada. Arkadaşlar şuradaki zinger menüyü seçti kızlar. Hadi bakalım. Tuana bu arada telefonla konuşmakla meşgul.
Geleceğini belirleyelim, tamam mı?
Evet.
Menülerimiz geldi. Annem çok mu acıktın sen Eflin? Kızlar epey bir acıkmışlar. Evet. Tuana şu külahı al istersen, kırılmadı annem. O biraz kırıldı. Peçete var. Bu da bana. Eflin istemedi çünkü. Eflin sen istemedin değil mi? O bakışlar ne Eflin? Niye öyle bakışlar atıyorsun? Afiyet olsun.
Ben bir tuvalete gireceğim, bir de ellerimi yıkayacağım.
Tamam. Şimdi gidiyoruz artık, eve gidiyor arkadaşlar. Nasıl durumlar?
Dilim dondu. Merhaba.
Türk.
Çok tatlı.
<laughs>
Aşağılara gidiyor, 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 gidiyor. Gidiyor.
Haydi bakalım. Arabaya. Yapmadan yürümeye de alışacak ama tabii yeni çıkınca bandaj değil mi Tuana? El böyle yürüyoruz şu anda.
Haydi arabaya. Eve geldik. Nasılsın annem?
Anne bana bir tane crop.
Şimdi şurada yapışkan lekeleri var. Onları çıkartacağız.
Gösterme artık ödemli.
Aynen aynen. Hayır, bir sıkıntı yok şu anda.
Anne.
Acı yok ama değil mi? Ağrın acın yok değil mi Tuana şu anda?
Of, hayır huylanıyorum anne.
Huylanıyor sadece. Tamam, sizleri çok seviyoruz. Hadi kapanışı sen yap ağır ağır.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Takipte kalın bizleri. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Tuana'ya geçmiş olsun dilekleriniz için mutlaka like atın, olur mu?
Geçmiş olsun düşünüyorum.
Eflin gel gel, kapanışı yapıyoruz. Gel, neredesiniz? Eflin'e yaptıralım yine.
Selam.
Selam. Hadi bakalım. Evet, kapanışı Eflin yapıyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Dans etmedin. Bir dans yapıyordun sen, böyle değişik değişik bir şeyler yapıyordun normalde. <laughs>
Yapmamı bekliyorsun.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.